Beyler 8 kişi burada. 7 oyuncu orada. 7 kişi orada. Bas, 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 bas. Çek, çek, çek. Buraya kadar git. Tempo, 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 tempo. Bas, bas, bas. Tempo. Bravo Çağlayan. Bas, bas. Haydi bakalım, haydi.
Programları yapacağız. Antrenmanda gidiyor. Yok şu an. Oldu.
Bu kulüple alakalı onlar gayet bilincinde, potansiyel olan bir şehirde olduklarını söyledim onlara. Onlar da bunu gayet farkındalar. Mücadele ettikleri şehir ve takımın farkındalar. Geçen hafta yaşadıkları skoru onlara hiç kafalarında büyütmemeleri gerektiğini, gerçekten üst düzey takımların da bazen bu durumları yaşadığını biliyorsunuz. Kaliteli oyuncu her zaman kalitelidir. Bazen evet yere düşer ama yerden düşüp kalkmasını bilmeli diye onlarla paylaştık. Bulundukları konumun aslında hiç de fena olmadığını onlara belirttim. Bu sene ligde biliyorsunuz ki takımlar birbirine yakın bir performans sergiliyor. 10, 11. 12. sıradaki takımların da maç eksiği olan takımların da ilk ikiyi yakalayabilme ihtimalinin yüksek olduğu bir baremdeyiz ki çok kısa bir zaman oldu zaten 8 haftalık dönemde. Aslında Sakaryaspor'un hedefi bu sene değil, her sene olduğu gibi ve her sene olması gerekeni ligde zirveye oynayan bir takım olması gerekiyor. Gerçekten müthiş bir şehir, müthiş bir taraftarı var, korkunç potansiyeli olan bir şehir. Futbol şehri, futbol şehrinde her zaman bence zirveye oynaması gerekiyor. Herkes de bunu bu şekilde düşünüyor biliyorum. Ama bu seneyle alakalı adımları sağlam atmak gerekiyor. Bu sene gerçekçi hedeflerle zirveye ilerlemek durumundayız. Bu seneyle alakalı sezon sonuna doğru adım adım ilerleyip önümüze bakacağız. Bakalım neler oluyor, neler bitiyor, sahada ne veriyoruz, oyunculardan gelen tepkiler, taraftarlar beraber ulaşacağımız yerin adımlarını birkaç hafta sonra tekrar burada belki başka yerde tekrar sohbetimizde sizlere anlatırız. İnsanlar bu işi <clears throat> niye yaparlar? Boş tribünlere kimse oynamak istemez. <clears throat> Futbolu oynuyorsan dolu tribünlere oynamak istersin. Bir de önemli özelliklerinden harbiden futbolu bilen seyirciye karşı oynamak. Ben bunu 2 gün önce basın toplantısında da dile getirdim. Bazen evet teknik adamlar için bu kolay da olmuyor belki futbolu bilen ama Ben bunu istiyorum, ben bunu seviyorum, bu coşkuya hazırım, bu hararete hazırım, bu hızlı oyuna hızlı cevap vermeye hazırız. Bu tabii ki nedenlerden biri buydu. İkinci neden de takımın yapmak istedikleri. Ve bu takım eğer bir şeyleri başarırsa, geçen sene çok bence güzel bir şampiyonluğu vardı bu takımın. Şimdi buraya çıktı. Şimdi burada sağlam adımlar atmak durumunda. Dediğim gibi hani bir aşağı bir yukarı değil. Ama neticeler ama oyun. İkisini de bir yerde birleştirip neticede sezon sonu geldiğinde eğer bir önceki seneki gibi başarılıyı yakalayabileceğimiz adımları atıyorsak o zaman bu takım gelişiyordur, bu takım büyüyordur ve bu takım ciddi bir umut var ediyordur. Süper Lig'e çıkmak evet. Bir gün gelir Süper Lig'e çıkabilirsin. Bu bu sene de olabilir, bir sene sonra da olabilir. Ama oraya çıkarken ki hedefleri bana anlattılar. Ben de bu hedefler doğrultusunda geldim. O hedefleri yerli yerine koymadan inanın oraya çıkmanın da çok özelliği yok. Sadece günlük sevinçler olur, tatminler olur, egolar tatmin olur. Ama ondan sonra hayal kırıklıkları tekrar yaşanabilir. Onu yaşatmadan bir proje hazırlanıyor, devam ediyor. Bu da benim için büyük bir etkendi buraya gelmenin. 5 yıldan beri oynatmak istediğim düzen önce hücumdur. Önce hücumdur ama modern futbolda savunmayı da iyi yapabilmenizi, yani hem önde hem arkada iyi oynayabilmek durumundasınız. O anlamda biz hücum futbolunu oynamayı devam ettirmeyi düşünüyoruz. Ama bunu yaparken de sahada oyuncuların birlikle, beraberlikle hücumu oynarken arkada bir kalenin olduğunu, o kaleye golün girmemesi gerektiğini, pozisyonlara, rakibin pozisyonuna tabii ki olacaktır futbolda, çok gelişiyor. Çok az oranda girebilmesini sağlayacak enstrümanları onlara vermeliyiz. O anlamda yardımcı olmalıyız. Sahada aslında en önemli özellik şu olmalı. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Sahada oynayan oyuncu ne oynadığını bilmeli. Yani rastgele bir oyun olmamalı. Bu futbolculara özgüven de getiriyor. Yani maçın bazı dönemlerinde sıkıntı yaşadıklarında ne oynadığını bilen oyuncu ve bir felsefeye sadık olan oyuncu bu kararlılığı ve sabrı da gösterdiği zaman oyundan ciddi neticeler alabiliyor.